Ne olur be amca. Hem ben okuma yazmayı da biliyorum.
Ramazan, hücum borusunu unuttum, nasıldı?
Ben sana öğreteyim.
Öğret canım.
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da.
üç yüz on beş, bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi, bin üç yüz on sekiz,
Himmet ya! Tomofil de alacağız değil mi?
Tabii alacağız oğlum, hem de en kocamanından. <laughs> Hay Allah, kaçta kaldıydım.
Bendeniz Güdük. Güdük Necmi hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
<laughs> Sana söylüyorum çocuğum.
Kalk ulan inek, kalk.
Bana mı dedin ulan? Müfettiş bey!
Ne anlayışsız çocuksun yavrum, gel buraya diyorum, inek gibi yüzüme bakıyorsun.
Yani ölecekse öleceğiz yani, bunun başka çaresi yok ama cenazemde görürsün benim ne kadar sevildiğimi.